Her şeyi terk ettim. Ne aşk ne şehvet. Sarışın başladığım esmer bitiyor. Anlaşılmaz yüzü koyu gölgeli. Dudakları keskin kırmızı jilet. Bir belaya çattık, nasıl bitirmeli? Gitar kımıldadı mı zaman deliniyor. Kimi sevsem sensin hayret. Kapıların kapalı, girilemiyor. Kimi sevsem sensin, senden ibaret. Hepsini senin adınla çağırıyorum. Arkamdan şımarık gülüşüyorlar. Getirdikleri yağmur sende unuttuğum. Hani o sımsıcak iri çekirdekli, senin gibi vahşi öpüşüyorlar. Kimi sevsem sensin hayret. İn misin, cin misin anlamıyorum.